Merhaba arkadaşlar, K P S S ve benzeri sınavlara çalışan herkese selamlar. Evet, vakit yaklaşmakta ve biz de yeni videolarla yine karşınızda olmaya devam etmekteyiz. Evet, bugünkü videolarımız İkinci Dünya Savaşı ile ilgili. Bilgilerimiz çok net, güzel, nefis K P S S bilgileri. Hemen sözü fazla uzatmadan bilgilerimize başlıyoruz arkadaşlar. Almanya'nın üzerinde bulunduğu toprakların Alman ırkına yeterli gelmeyeceği ve yeni topraklar kazanması gerektiği şeklinde İkinci Dünya Savaşı'nda ortaya çıkan kavram nedir? Bakalım bu kavramımız neymiş? Evet. Hayat sahası. Evet, İkinci Dünya Savaşı'nda Almanların uygulamış olduğu politika hayat sahası. Devam ediyorum. İkinci Dünya Savaşı öncesi Asya Asyalılan, Asyalılarındır diyerek Batıların Çin'le olan ilişkilerini kesmelerini isteyen ve yeni düzen ilan eden devlet hangisidir? Bakalım hangisi? Japonya. Japonya yeni düzen ilan eden devlet. Evet. İkinci Dünya Savaşı öncesi Roma İmparatorluğu'nun yeniden kuruluşunu milli bir ideal haline getirerek Mare Nostrum, bizim deniz politikası izlemeye başlayan devlet hangisidir? Bakalım İtalya. Mare Nostrum yani bizim deniz politikasını izlemeye başlayan devlet İtalya. Devam ediyorum. İkinci Dünya Savaşı'na giden süreçte İngiltere ile özdeşleşen Almanya'ya tavizler vererek savaşın çıkmasını önlemeye yönelik politikaya ne ad verilir? İngiltere Başkanı Neville Chamberlain'in uygulamış olduğu politika. Evet, yatıştırma politikası. Savaşın çıkmasını engellemeye çalışmak ve Almanların istediğini Almanlara vermek şeklinde tanımlanan politika, yatıştırma politikası. Devam ediyorum. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya, İtalya ve Japonya'nın oluşturduğu birliğe ne ad verilir? Bakalım. Evet, Mihver Devletleri. Almanya, İtalya ve Japonya üçlüsünün oluşturmuş olduğu birlikteliğe ne diyoruz? Mihver Devletleri. Devam ediyorum. İkinci Dünya Savaşı'nda İngiltere, Fransa, S S C B ve A B D gibi devletlerin oluşturduğu birliğe ne ad verilir? Bakalım. Müttefik blok yani müttefik devletleri İngiltere, Fransa, S S C B ve A B D gibi devletlerin oluşturduğu birliğe müttefik blok ya da müttefik devletleri deniyor. Devam ediyorum. İkinci Dünya Savaşı öncesi Fransa'nın Alman tehdidine karşı inşa ettiği hatta ne ad verilir? Bakalım.
Maginot Hattı. Fransa-Alman sınırında inşa edilen ve geçilmez denilen hat Maginot Hattı. Peki bu hat Almanları durdurabildi mi İkinci Dünya Savaşı'nda? Hayır tabii ki. Devam ediyorum. İkinci Dünya Savaşı'nı başlatan olay hangisidir? Bakalım hangisiymiş? Evet, Almanya'nın Polonya'yı işgali. İkinci Dünya Savaşı'nı başlatan olay Almanya'nın Polonya'yı işgalidir arkadaşlar. Devam ediyorum. Almanya Polonya'yı işgal ettikten sonra bu devletin topraklarını hangisiyle paylaşmıştır? Hangi devletle paylaşmıştır? Bakalım hangi devletle paylaşmış? Evet, S S C B ile paylaşmış. Yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği ile paylaşmış Polonya topraklarını. İkinci Dünya Savaşı peki hangi cephelerde yaşanmıştır? Çatışmaların yaşandığı cepheler hangilerdir İkinci Dünya Savaşı'nda? Avrupa cephesi, Pasifik cephesi ve Kuzey Afrika cephesi olmak üzere üç ana cephede yaşandı İkinci Dünya Savaşı. Devam ediyorum. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanların İngiltere'ye düzenlediği hava harekatına ne ad verilir? Bakalım. Kartal Hücumu. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanların İngiltere'ye düzenlediği hava harekatına Kartal Hücumu, Kartal Harekatı adı veriliyor sevgili arkadaşlar. Devam ediyorum. İkinci Dünya Savaşı'nın İkinci Dünya Savaşı'nın başında Almanların S S C B ele geçirmek için bin dokuz yüz kırk birde başlattığı fakat başarısız olduğu harekata ne ad verilir? Barbarossa Harekatı. İşte bu harekat arkadaşlar savaşın seyrini değiştiren harekattır. Barbarossa Harekatı'na kadar savaş Miğfer bloğunun denetimi altındayken artık Barbarossa Harekatı'nda Almanların yenilmesiyle beraber savaş müttefik devletlerin kontrolü altına girmeye başlayacak. O yüzden çok önemli bir harekattır Barbarossa Harekatı. Almanların S S C B ele geçirmek için düzenlediği harekat. Devam ediyorum. İkinci Dünya Savaşı'nda gerek asker gerekse sivil kaybı en fazla olan devlet hangisidir? Bakalım hangisiymiş? S S C B, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği İkinci Dünya Savaşı'nda en fazla can kaybı yaşayan devlettir arkadaşlar. Evet, bakalım. İkinci Dünya Savaşı'nda S S C B'nin Alman ilerleyişini durdurduğu savunma harekatı hangisidir? Bakalım.
Evet, Stalingrad savunması. İkinci Dünya Savaşı'nın meşhur savunması Stalingrad savunması. Rusların Alman ilerleyişini durdurduğu ve Barbarossa Harekatı'nı bitirdiği savunma harekatıdır Stalingrad savunması. Devam ediyorum. İkinci Dünya Savaşı'nda A B D'ye karşı Pearl Harbor baskını düzenleyen ve A B D'nin savaşa katılmasına sebep olan devlet hangisidir? Japonya. Japonya Pearl Harbor baskını düzenledi ve bu baskından sonra Amerika İkinci Dünya Savaşı'na dahil oldu arkadaşlar. Devam ediyorum. İkinci Dünya Savaşı sırasında İngiltere ile A B D arasında imzalanan ve Birleşmiş Milletler'in kurulma çağrısının yapıldığı bildiri hangisidir? Atlantik Bildirisi. Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın kurulma çağrısının ilk kez yapıldığı bildiri Atlantik Bildirisi arkadaşlar. Devam ediyorum. İkinci Dünya Savaşı'nın bitirilmesi ve miğfer devletlerin kayıtsız şartsız teslim alınması için toplanan ilk konferans hangisidir? İlk konferans hangisidir? Bakalım. Casablanca Konferansı. Miğfer devletlerin kayıtsız şartsız teslim alınması için yapılan ilk konferanstır. İngiltere, A B D gibi devletlerin katıldığı konferans. Kayıtsız şartsız teslim alacak miğfer devletleri. Bakalım. Müttefik devletlerin Fransa'yı Alman işgalinden kurtarmak için bin dokuz yüz kırk dörtte başlattığı ünlü harekata ne ad verilir? Çok önemli bir harekat İkinci Dünya Savaşı açısından. Bakalım. Normandiya çıkarması. Hem Fransa'yı Alman işgalinden kurtarmak hem de Almanya'yı teslim almak için yapılan meşhur çıkarma harekatı Normandiya çıkarmasıdır arkadaşlar. Normandiya çıkarması çok önemli bir harekattır. Devam ediyorum. İkinci Dünya Savaşı'nda Avrupa Müttefik Kuvvetler Başkomutanı olarak görev yapan, Normandiya çıkarmasındaki başarısıyla tanınan ünlü komutan, ünlü kişi kimdir? Bakalım kimmiş? Dwight Eisenhower. Normandiya çıkarmasının meşhur komutanıdır, önemli komutanıdır. Hatta Eisenhower İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra A B D başkanlığı da yapmıştır arkadaşlar. Dwight Eisenhower, Normandiya çıkarmasının kahraman komutanı. Devam ediyorum. A B D'nin İkinci Dünya Savaşı'nda atom bombası attığı Japon şehirleri hangileridir? Çok dramatik bir olay. Savaşı bitirmek için Hiroşima ve Nagasaki'ye atom bombası atılıyor arkadaşlar. Toplam yüz elli binden fazla insan atom bombası atıldığında ölüyor Hiroşima ve Nagasaki'de. Evet, devam ediyorum.
Hangi konferansta miğfer devletlere karşı savaş ilan eden devletlerin Birleşmiş Milletler'e üye olarak kabul edilmesi kararı kabul edilmiştir? Yani miğfer devletlere savaş ilan eden devletler Birleşmiş Milletler'in kurucu üyesi olacaktır. Hangi konferans kararı bu? Yalta Konferansı. Yalta Konferansı'ndaki bu ifade gereğince Türkiye Birleşmiş Milletler'in kurucu üyesi olabilmek için Almanya ve Japonya'ya savaş ilan etmiştir arkadaşlar. Devam ediyorum. İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda Almanya'nın kayıtsız şartsız teslim olduğu ve Avrupa'daki savaşın resmen sona erdiği konferans hangisidir? Bakalım. San Francisco Konferansı. Almanya kayıtsız şartsız teslim olmuş ve Avrupa'daki savaş resmen sona ermiştir San Francisco Konferansı'yla. Devam ediyorum. Birleşmiş Milletler Antlaşması'nın kabul edilerek Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın kurulduğu konferans hangisidir? Evet. Yine San Francisco Konferansı arkadaşlar. Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın resmen kurulduğu konferans San Francisco Konferansı'dır. Türkiye'nin de Birleşmiş Milletler Antlaşması'nın altında imzası vardır. Dolayısıyla Türkiye Birleşmiş Milletler'in kurucu üye ülkelerinden biridir arkadaşlar. Lütfen dikkat. Birleşmiş Milletler'in kurucu üye ülkelerinden biridir Türkiye. Evet, devam ediyorum. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde daimi veto hakkına sahip olan ülkeler hangileridir? Günümüzde hala bu durum devam ediyor. Bakalım hangileriymiş? A B D, Çin, İngiltere, Rusya ve Fransa. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde daimi veto hakkına sahip olan ülkeler A B D, Çin, İngiltere, Rusya ve Fransa arkadaşlar. Çok önemli bilgiler verdik. Önümüzdeki günlerde yine Çağdaş Türk ve Dünya Tarihinin üçüncü bölümünü, üçüncü partını yayınlayacağım arkadaşlar. Umarım faydalanırsınız. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Yepyeni videolarda görüşmek üzere.